Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şaka şaka Zula. Yok mu benim son peki açma?
Var.
Açman var var.
Biz de açalım mı? Arada patlatırız kardeşim.
Ne patlatıyorsun abi, hayırdır?
Yazık kafana.
<laughs>
<laughs>
Bu muydu?
Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, aleykümselam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Vallahi olaylar karşısında ben de durgun ve şaşkınlık içerisindeyim arkadaşlar.
Biliyoruz sabahtan beri.
Yani ben de bu arada hani Fastpay WildCats takımında Zula tarafından menajerim. Ama yani bir bayan oyuncunun özellikle e, Kadınlar Günü'ne yakın bir günde olmuştu bu mevzu. Yani çok ilginç yani hani bu şekilde paylaşım atmaları. dört maç ceza yemiş zaten. dört maç zaten yani bana göre az. Üzerine yani geçen sezonlarda bakın kimler kaç e, gün ceza yemiş. Yani bayağı bir yüksek ceza alanlar var. Malaga'dan geldik. Hoş geldin kardeşim. Güzel bir galibiyet de bugün.
Biz seni bekliyorduk.
Abi I V C G S analiz yap abi, özledik.
O...
Ya arkadaşlar adamlar az kadrosuyla çıkmamış.
Neyin analiz?
O yüzden yenilmişler de paylaşım atmışlar. Adamlar yedek, adamlar yedeğini kötülüyor ya.
Oh.
Böyle bir şey var mı ya?
Oh.
Yedeğini bildiğin kötülüyor. Diyor ki kardeşim oyuncu değilsin.
Ah be adam. Abi az kadrosundaki önce bir ve beş atacaktı galiba.
Çok ya valla ben hani o, o yani benim zamanımda olsaydı böyle bir mevzu. Ben kulüpten ben direkt terör estirirdim yani, grup şeyden takımdan çıkmaya kadar giderdi olay.
Karar vururdu.
Kötü bir durum yani, hani bir oyuncuya karşı onun yüzünden yenildik de denilmesi bir kulüp tarafından çok kötü bir mevzu aslında.
Bir de haksızken denmesi.
Ya arkadaşlar şimdi olayı anlatırım birazcık daha, böyle herkes gelsin benim ağzımdan, yani tam böyle bir e, olayları açıklayıcı bir şekilde. E, tabii ki de ön yargılı olun istemiyorum. Bir karşı taraftan da dinleyebilirsiniz. Tabii dinli, din, yani söylerlerse ya da bir açıklama yaparlarsa dinlersiniz. Hani ben anlatırım. Sonuçta menajerim yani, oyuncuma yapılan bir hakaret var. Ve hani e, karşı taraftan da saçma bir paylaşım geldi yani. Aynen ya, bahaneyi bir oyuncu üzerine çevirmek ne kadar doğru tartışılır demiş Yunus Kiraş. Aynen öyle kardeşim yani hani ona iki örnek veriyorum, bir map'te yenilmişsin. Yani bir oyuncu ne kadar yani oraya istersen hile aç koy yani çok zor taşır yani. Hani o ona iki yenilmişsin, onun hala oyuncu oyuncuya bahane bulmak saçma yani.
Vons'u koysak.
O iki el de yanlışlıkla gitti abi ya, gördüm.
Olay ne reis?
Abi seni koysak belki o da olur.
Arkadaşlar olay olay aslında bir dakika, ben direkt Instagram story'mi sizlere göstereyim.
Aynen abi aç. Kanıtlı manıtlı.
Çıkar göster.
Çok kısaca bir şekilde aslında story'den de belli oluyor. Şimdi ben şöyle de bir dakika hikayeyi açacağım şimdi. Açmadan önce şu son bir bakıyorum, bir sıkıntı var mı ekranda?
<laughs>
Ekran yakalayamadan açalım şimdi.
Enes burada deste var, açayım mı?
Arkadaşlar şimdi ekran yakalamadan açıyorum.
Aç.
Bak şimdi mesela bu ee, bir dakika
M doksan üç'ü açma.
Onu aç.
şu sesi açacağım. Şimdi bunu başa alamıyoruz değil mi? Arkadaşlar şimdi burada bayan oyuncuya hakaret var. Yani bu cidden de çok büyük bir hakaret.
Niye sövüyorsun oğlum?
Bak.
Sen yayında değil misin lan?
Oros, orospu çocuğu çünkü amına koyayım.
Böyle küfürler ediyor işte.
Anasını siktiğimin çocuğu.
Böyle anasına, bacısına.
Benim bilmediğim bomba atıyor anasını siktiğimin evladı ya.
Hani başta da işte
Ya. Niye sövüyorsun oğlum?
bak Raichu diyor.
Niye sövüyorsun oğlum?
Küfür etme sebebi de abi bomba ölmesi.
Sen yayın
Aynen. Se- sebebi de bomba ölmesi. Falan filan yani arkadaşlar. Yani bu şekilde özel. Bu de bunu yaklaşık işte e, bir ay önce falan etmişti. Hani bir ay önce bu küfür etmişsin abi. Yani kadınlar haftası, kadınlar gününe özel bir gün. Sen bu küfürü etmişsin. dört maç ceza almışsın değil mi? Mesela dört maç ceza almışsın. Bakın size şöyle bir gönderiyi göstereceğim. Ya G S Spor tarafından hani açıklama gelmiş arkadaşlar. Yani şimdi böyle bir açıklama gelmiş bu Galatasaray tarafından. Aynen Laura işte Galatasaray'dan Laura neymiş adı? Yunus Emre Laura Tuncel. Yani bu dört maç ceza yemiş. Orospu çocuğu diyor, bilmem ananı bilmem ne yaparım falan filan ne küfür ediyor. Bizim bayan oyuncuya bir de yani kadınlar gününde yani e, düşünün yani ülkenin kadınlara verdiği değeri hani buradan da görebilirsiniz. Bak Galatasaray çok büyük bir kulüp, tamam mı? Yani bu zaten belli. E, ama işte yani her yöneten aynı olmuyor arkadaşlar. Yani o şimdi yönetimdeki adamlar Galatasaray'ı e, evet temsil ediyor ama o tüm yönetim karar vermiyor bu kararı. Ya da bu postu paylaşırken tüm Galatasaray camiası bunu onaylamıyor. Bunu e-spora bakan kişiler bu paylaşımları işte e, şey yapıyor. Nasıl desem onaylıyor. Şimdi burada arkadaşlar bir bak bir olay yani mağlubiyeti Zula'ya yük yani Zula'ya şey yapıyorlar, e, söylüyorlar. Ana bacı küfür etmişsin. Hala hani bunun yani bir de bayan oyuncuya bak Raichu'ya yani o da yazmış hatta. Yani demiş kadına olan şiddet sadece fiziksel değildir unutmayın. Yani sözlü taciz var yani kadına bildiğin ana bacı küfür ediyor yani bu ne kadar doğru ben de anlamış değilim. Çünkü çok saçma bir mevzu aslında yani hani bunu Galatasaray nasıl böyle bir paylaşım attı ben anlamadım bile yani dedim ne alaka falan dedim. Yani mağlubiyeti mağlubiyeti yani e, örnek veriyorum yani oyuncusunun olmamasından olmamasından dolayı mağlubiyet gösteriyor. Yedek oyuncusuna diyor ki yani ne demek istiyor o zaman yedek oyuncusuna mantıken? Yani sen varsın diye yenildik. Yani Laura olmadığı için e, yenilmişler. Yani demek ki yedek oyuncusu onun performansını tamamıyla gösterememiş. Ya burada yedek oyuncuya da aslında bence bir yani bir küçük düşürme var. Yani cidden arkadaşlar şöyle bir şey var. Ya ben yedek oyuncu yerine olsam ben şu an kulüpte durmam yani. Bir dakika bile durmam derim. Yani burada abi benim yüzümden mi yenildiniz diye düşünürüm yani. Hani ki maçı da izledim. Yani e, kötü de oynamadı yani. Gaziantep'te iki round almışlar. Adam B'ye girerken bile entry alıyordu. O derece oynadı.
Ee, çok ilginç yani hani böyle bir e, paylaşım yapması. Zaten örnek veriyorum. Yani chatten e, şöyle söyleyeyim, fanatik olan, Galatasaray'a karşı fanatik olan insanlar olacak. Yani hani ne des ne desem boş mevzular dönecek onlar için. E, kimse de burada arkadaşlar oyuncuya hakaret de yapmasın, Galatasaray'a da yapmasın. Çünkü Galatasaray hani benim gözümde büyük bir kulüp. Ama dediğim gibi arkadaşlar benim çıkma sebebim de şuydu. Yönetim abi, yönetim. Yani yaptıkları tavır, yaptıkları e, oyunculara e, nasıl desem davranışları, yani kendini çok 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 böyle üstün görmeleri çok yani saçma geliyor bana. İlginç yani hani burada böyle bir şey yazmaları, özellikle hani bunun tüm büyük, tüm sorumlusu Zula E-spor yönetimi falan demeleri. Yani bize de bu arada sallıyor. Ben de işte WildCats'in menajeriyim yani sonuçta. Yani bize de sallıyor burada. Ve yani adam ana bacı küfür ediyor. Ulan dört maç yemişsiniz ya. dört maç. dört maç oyuncusuna ceza verilmiş. Eyvallah Kain, hoş geldin kardeşim. Ya bu arada arkadaşlar bu olay yani G S Spor'u olaylara biraz hakim olursanız anla, anlarsınız. Yani mesela LoL'den, LoL diye oyundan adamlar yani bir split ban yediler. Örnek veriyorum diğer işte LoL oyuncularıyla bir sürü sıkıntılar yaşadılar. Bizimle aynı şekilde yaşadılar. Yani bir sürü sorun ardından da hani yönetiminden işte Galatasaray'ın yönetiminden, e-spor yönetiminden hani bu şekilde böyle bir paylaşım atmaları çok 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 yani absürt bir şey. Yani özellikle yani bu olayı biz açıklamamıştık. Bu küfür olayını arkadaşlar. Küfürü de bak bir daha göstereyim yeni gelenlere. Bak
Niye sövüyorsun oğlum?
Sen yayında değil misin lan?
Oros, orospu çocuğu çünkü amına koyayım.
Bas konuştu kanka yayında bunu.
Anasını siktiğimin çocuğu.
bu şekilde küfür ediyor bayan oyuncumuza.
Benim bilmediğim bomba atıyor anasını siktiğimin evladı ya.
Ya.
Bak ya sebebi de ne? Diyor ki benim bilmediğim bombayı atıyor bilmem neyin çocuğu diyor. Ama Galatasaray'da diyor ki yani bu ceza dört maç değil diyor. Daha daha yani ceza verilmemesi gerektiğini mi düşünüyor anlamış değilim. E, dört maçın çok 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 az olduğunu söylüyorlar. Yani ilginç abi. Ben anlamış değilim. Niye böyle yapıyorlar? Ben Galatasaray'a üzülüyor, üzülüyorum yani. Hani e, yönetiminde yani burayı yöneten kişilere sosyal medyası zaten hani emir emir kulu.
Abi bana Zula pas verir misin, adım Babakrayıl elli beş.
Ne olsa direkt yaparlar ama işte o bakan menajerlerdir. Taner Baba teşekkür ederim donate'in için. Şu an kardeşim olay farklı. <laughs> Olaylar farklı. Kim o söven? Galatasaray'daki oyuncu Laura. Hani bu olayı ben niye buraya taşıdım? Onu da soracak olursanız bazılarınız prim der, bazılarınız bir şey der. Ee, Yani bunu benim söylemem artık normal arkadaşlar. Yani çünkü e, ben örnek veriyorum menajersem benim şu anda oyuncum Raichu'ya e, adam yani bildiğin taciz ediyor, küfürler ediyor. Yani bu kadar serbest olmaması lazımdı. Yani biz eskiden böyle miydik? Hani ben hangi yayında birine ana bacı küfür ettim ya? Hani bilmiyorum, bu kadar amatörsüzlüğü, amatör olmaları, bu kadar insanlara küfür etmeleri,
Abi fanatik Galatasaraylı olarak yönetimin değişmesi lazım, sence de öyle değil mi?
ben de öyle düşünüyorum yani. Ben de öyle düşünüyorum. Yani ee, koskoca kulüp yani hani bilmiyorum. Ulan ya sen Galatasaray'dasın. Mesela örnek veriyorum ya, Galatasaray'daki bir futbolcu gitti birine ana bacı küfür etti. Tamam, sosyal medyadan. Ya kulüp ya büyük bir ceza verir, para cezası verir. Yani ama oyuncusunu da savunur. Ya der ki kardeşim sen nasıl böyle küfür edersin? Ya da gider kulüpten direkt atar. Adam bunu yapar. Ya Galatasaray üzerine savunuyor. Diyor ki ana sen benim ana bacı küfür etmişsin. Bir de diyor ki bu az ceza. Yani bu nasıl mantık ben anlamış değilim abi ya. Nasıl mantık cidden anlamış değilim yani. Ana bacı küfür ediyorsun. Abi bir de bu ceza az. Zula sen ne yaptın diyorsun. Çok ilginç yani. Bilmiyorum. Ben zaten dediğim gibi Galatasaray hiçbir sorunum yok.
T A Aytekin abi nasılsın, iyi misin, beni arkadaş ekler misin, gecenki yayında bekledim.
Olay yönetim yani. Hani Galatasaray'ı bu e-sporunu yöneten kişiler.
Eklemdin galiba, nick kim bu N L kesme işareti oflu, eklersen sevinirim abi, iyi yayınlar.
Ben seni hep off'lu hep ekliyorum bu arada. Ya davalık falan olay bilmiyorum. Olursa zaten ee, ya bir şekilde ayar çekilir. Bilmiyorum, ilginç arkadaşlar. Yani hani bu şekilde küfür etmesi bir çocuğun, yani bir de
Niye gülüyorsun oğlum?
İlginç.
çocuk da ya çocuk da zaten küçük çocuk yani hani e,
Komik.
Sen yayında değil misin lan?
Oros, orospu çocuğu çünkü amına koyayım.
ergenliğine vereceğim ama bak ergenliğine vereceğim ama yani hani e, ne bileyim yani hiçbir şekilde gidip bu küfür etmemesi lazım. Hani hata yapmış hani okey ama bunun ağır cezası olacak ki akıllanacak yani. E, tabii ki de küçük yani hani küçüklüğüne de vermek gerekiyor ama dediğim gibi bir şekilde hani cezası olacak ki akıllanacak. Hayat nedir? Tecrübelerle doldur yani. Hani tecrübe edine edine büyüyor aslında insanlarda. Yani vereceksin cezayı, oturacak. dört maç vermişti. Bak yemin ediyorum dedim ki konuşmayacağım dedim ya. dört maç hani bana göre az abi. Adam mesela gitmiş ki Raichu etti. Bizim takımdan Raichu etti. Yani bayan oyuncu küfür ediyor. Ana bacı. E, lan Erdem vardı. Kişi çocuk yayında gitti. O Zula'yı sildi. on yedi maç ceza aldı bak. on yedi maç. Örnek veriyorum Felerkon vardı. Gitti Zula'ya küfür etti. Süresiz ban yedi. İşte The Kedi vardı. Ee, o gitti. Zula'ya ne galiba bir şeyler yaptı, onu tam bilmiyorum. Küfür etti. Süresiz bana yedi bak. Süresiz ya.
Bu çocuk geliyor bizim bayan oyuncuyu ana bacı küfür ediyor. Ağza alınmayacak şeyler. dört maç. Yani dört maça da sustum, hani dedim ki hadi neyse falan dedim. Adam da bugün paylaşım atıyor. Yok tek sorun, sorumlusu işte Zula'dır, yok şudur, yok budur. İlginç yani.
Abi canını sıkma salya iki tane ergen yüzünden günümüz hüzünlenmesin.
Ben de en az ben de en az bir sezon ya yok zaten biz reko falan gireceğiz de olayı önceden anlatayım dedim. Çünkü e, bir sürü insan gelecek sürekli abi ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu diye e, bir şeyler soracak. Yani hani e, biliyorsunuzdur az çok büyükler de az çok biliyordur olayı.
Abi bana bir şey gelemdi, ben S N A istek attım, kabul edersin oyuna girince nick aynı atarsan.
Okey ederim.
Ömür boyu silmem abi, merak etme, seviliyon abi bu arada.
E, Yani şudur bak şimdi arkadaşlar, ben her zaman söylerim, oynadığım oyuncuya da söylerim. Yani eğer bir iyi bir oyuncuysan ilk öncelik zaten karakterdir. Yani bu her zaman böyledir. Yani ne olursan, hangi spor dalında olursan ol, yani kendi karakterini yansıtırsın aslında bir yandan da. İnsanlar seni o şekilde sever. Ama yani işte bu şekilde küfür etmesi, yani oyunculara karşı sürekli küfürler etmesi, bu zaten benim bildiğim bu sadece bundan başka da varmış. Yani başka küfürleri de varmış. Yani ne olursa olsun bak ben mesela o kadar ghost yiyorum. Yani o kadar örnek veriyorum ghost yiyorlar. Birine ana bacı yani küfür ettiğim yoktur yani. Cidden yoktur. Ee, hani o e-spor oyuncuları zaten şu anda e-spor ligi de bildiğin rekabet ligi gibi oldu yani. Hani e, bu şekilde küfür etmeleri de çok ilginç yani. Bak bir daha açayım üstüne. Yeni gelenler vardır.
Niye seviyorsun oğlum? Ben yayında
Abi bomba attığı için
Oros, orospu
değil misin lan?
küfür ediyor bu arada.
çocuğu çünkü amına koyayım.
Bas konuştu kanka.
Biliyorum ya. Ya işte bu oç diyor. İşte anasına küfür ediyor.
Anasını siktiğimi çocuğu.
Bilmem çocuğu diyor. Üzerine
Benim bilmediğim bombayı atıyor anasını
işte bak ne diyor? Benim bildiğim bombayı atıyor falan diyor. Küfür ediyor. Yani acayip bir duygu. Hani bunun Galatasaray neresi neyi savunuyor?
G S büyük kulüp diyorsun da bu küfürlerin normal olduğunu düşünen küçük beyinlerin kulübe verdiği zarar ortada kardeşim.
Aynen özel. Bak.
Aynen öyle abi. Ben kulübü düşünüyorum zaten. Ben Galatasaray'ın kötülüğünü düşünen bir insan değilim abi. Dersim'de abi bu arada hoş geldin. Yani çünkü e-sporu bu zedeliyor yani. Hani bu tarz insanların e-spordan arınması lazım. Çekeceksin abi. Süresiz ban vereceksin. Bak ben yemin ediyorum her e yayın açtığımda dikkat ediyordum. Yani hani küfür etmeyeyim, ceza almayayım diye. Yani ya hatta başka bir ortamda da küfür et- etmiyordum yani.
O yüzden dikkat etmek lazım arkadaşlar hani bu tarz şeylere. Siz de yani kim olursa olsun, kim küfür ediyorsa atın, e-sporcu da olsa atın Zula oyunu e-spor Lokum Games bir mail var Zula'nın. Atın oraya direkt. Zaten cezasını direkt alır yani. E-spor dışı olay olduğu için arkadaşlar diğer gidin oyunları bir araştırın. Ee, şöyle söyleyeyim, gidin bakın bir diğer oyunlarda bu ban süreçleri nasıl oluyor. Ee, küfür ettiğinde örnek veriyorum kimler ne cezaları almış. Gidin birazcık daha e-spora hakim olun. Ondan sonra zaten diyeceksiniz ki abi bu cezanın ne kadar saçma olduğunu anlayacaksınız. Niye küfür etmiş, kime etmiş? Bizim Fastpay Wildcats'te arkadaşlar ben menajerim ve bizim bir bayan oyuncuya, Raichu'ya, Rabia'ya ağza alınmayacak ana bacı, ailevi, şahsi ve bir sürü küfürler etmiş çocuk ve yayında üzerine basa basa da bile ediyor. Ondan sonra da e, ceza geliyor Zula tarafından. Zaten e-sporda da görmüşsünüzdür belki. Şöyle bir göstereyim size haberlerden. Bak şurada mesela, yani burada bak Zula'nın açıklamasında fark ettiyseniz ailevi küfür yazmıyor. Yani dört maç ceza yemiş burada. Ailevi küfür yazmıyor burada. Kural ihlali diyorlar ya. Zula da hani bunu benimsemiş. Hani ben sustum, ben dedim ki ya dört maç tamam, hani dört maç yemiş dedim. Hani okey dedim yani dört maçtır. Bir şekilde okeyledim ama ne bileyim yani hani olayların bu şekilde olması cidden üzücü. Yani e, olayı da tek bu çocuğun bu çocuğun olmamasına e, kaynaklı diyor Galatasaray. Yani diyor ki işte bizim oyuncumuz yok diye yeniliyor falan diyor. Yani bu mağduriyetten dolayı kendini dile getiriyorlar. Üzerine yedek oyuncuyu da küçük düşürüyorlar. Yani bu yedek oyuncuya ne demek o zaman? Ee, sen işte senin yüzünden yenildik. Senin yüzünden yenildik ya, bu çocuk, adamın psikolojisi ne olur o zaman? Der ki vay amına koyayım bana ne diyorlar falan yani. Benim yüzümden mi oluyor derler yani. İlginç abi yani olay da bu şekildeydi arkadaşlar. Olayı da e, kapatalım. Keyfimize bakalım. Oyunumuzu oynayalım. E, yani çünkü benim de bir açıklama yapmam gerekiyordu. Bu olaylara e, karşısında e, bu olaylar karşısında arkadaşlar benim sessiz durmam bana yakışmaz.
Mevzu var dediler geldik.
Çünkü ben her zaman e, bir mesela örnek veriyorum haksızlık olduğunda yani bir şekilde anlatıyordum ya da video çektiğimde işte ne bileyim beni bir şekilde durduruyorlardı. Artık hani ben söyleyeyim ya, benim çok fazla zaten sözleşmem diyor kimseyle, kulüplerle. Ya ben beni bu saatten sonra hani durduramazlar. Ben ağzıma geleni de söylerim yani. Bu herkese de açık sözlü bir şekilde söylerim. Hani bu durum hakkında zaten sessiz kalamam yani. Hani çok uber bir şekilde böyle küfürler falan dönüyor ortalıkta. Yani hakaretler dönüyor. Ee, bir sürü olaylar dönüyor.
Biz rekomuza geçelim arkadaşlar. Yani şimdiden let's go.
Let's go man.
Yani bir de bu çocuk galiba benim bildiğim küfür yüzünden özür dilemişti zaten. Ama kulübün bu olayı uzatması, yani bu kadınlara verilen bir değer vardır arkadaşlar. Bakın yani bu çok önemli bir nokta. Kadınlara verilen bir değer vardır ve ülkede şu anda hani e, kadına verilen değerde ne bileyim sıkıntılar var. İstanbul Sözleşmesi muhabbetleri var. Yani hani bu dönemde hani bu şekilde bir paylaşım atması bana göre çok yanlış. Aşırı yanlış yani.